Evet, İtalya'da güneşli havada ton balıklı sote yapıyoruz. Bunun adı ton balıklı sote. Ton balıklı sotemizi yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tüpümüz altta. Salatadan sonra kahvede buluşmak üzere diyorum. Ton balıklı acılı sote. Tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Onun için ton balıklı soteyi bir gün yapın. Tavsiyem olsun size. Şu an halen İtalya'dayız. Görüyorsunuz. Şu an İtalya'da hava güneşli. Burada dün gece film çekmiştim ben. Karlı yollardan geçişlerimiz vardı. Şimdi ancak İtalya işte gördüğünüz gibi bayağı günlük güneşli bir şekilde mola verdik. Avrupa'da biliyorsunuz kendi yemeğimi kendim yapıyorum. Gezen Adam İzle. Her zaman bekliyorum sizleri. Gezen Adam İzle YouTube kanalıma abone olun. Benimle beraber gezin, tozun, dolaşın. Şurada gördüğünüz link var. YouTube kanalı. O linke tıklayın ve Gezen Adamı İzle'ye abone olun. Birlikte gezelim Avrupa'ya. Hayırlı günler diliyorum. İyi günler, iyi günler.